I got a fetish for these kicks, fet fetish for these jeans, a fetish for my hoodie, gotta have it, I'm a fiend. Fet fetish for these kicks, a fetish for these jeans, a fetish for my hoodie, fetish, fetish, fetish.
Sweater on tight as the nights get colder. City zipped up and the hood on my shoulders. Haters looking green like a three-leaf clover. I got a pair of everything I know of. I got gear that's free like bail. Watch me rock it, double they sales. Every day, new jeans and a new shirt. From next year, it's like I'm back from the future. A fly outfit on my hoverboard. Take that off and put this logo on your chest. Rep the West downtown to Sunset, Melrose to Fairfax. Damn, I'm fresh.
I got a fetish for these kicks, fet fetish for these jeans, a fetish for my hoodie, gotta have it, I'm a fiend. Fet fetish for these kicks, a fetish for these jeans, a fetish for my hoodie, fetish, fetish, fetish. Got, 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 got a fetish, fetish, got, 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 got a fetish, I'm a fiend. Got, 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 got a fetish, fetish, got, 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 got a fetish.
Gene çok çalışılmış bir dans izledik. Çalışmışlar kardeşim ya, böyle bu, bu kadar ritmik hareketleri bir arada yapıp da yani e, nefes nefese olmamanın imkanı yok. Çok güzel, çok beğendim. Çok hoş ama bana bir şey mana veremiyorum. Kavga mı ediyorlar? Sevişiyorlar mı? Parasız mı kalmışlar? Aç mı kalmışlar? Ne yaptıklarını ben anlamıyorum. Herhalde bunu bana dansın ustası balet beyefendi, nedir bunun manası anlatır mısın?
Bir hikaye var.
Balet ne demek? Etinin bal gibi olması mı demek?
Yok. Zaten yabancı bir terim. Yabancı bir terim.
Kelime de bize döndürdüğün zaman bal et.
Bizde, bizde bale, bale sanatçısı diyoruz. Baleti kullanmıyoruz çünkü evet, İtalyanca olduğu için
Balettir ama nasıl kullanmıyorsun? Sen kullanmıyorsun diye kelimenin manası değişmiyor. Bal et ne demek?
balet demek.
Bal et.
Bal et ne demek Türkçe bilmiyorum ama yok.
Balın üstüne et değil. Bal gibi bir et.
Evet ama Türkçe de yani yabancı olduğu için kökeni.
Bana cevap ver sen.
Peki.
Bal erin ne peki?
Üşenmiyorsun, sen de bana cevap veriyorsun.
Ya aşk olsun, cevap vermez miyim? Bilmek isteyenler var o yüzden.
Bal et ne demek o zaman söyle.
Hiçbir fikrim yok.
Ha, fikirsiz.
Bal erin.
Bu da pek güzel bir gömlek.
Çok kısa konuşuyorum.
Nereden alınmışsa sana hiç yakışmamış. Bu bana yakışır.
Ay niye yakışmamış? Ay niye yakışmamış?
Bu bana yakışır.
Ay söyleyeyim şimdi Volkan, Serkan lütfen.
Yapılsın.
Huysuzuma bir tane daha.
Large beden.
Large olmaz size X X L.
X X L çadır yapmıyorum, hayır.
Anca efendim.
Ne kadar çirkinsin.
Çirkin miyim? Aa.
Özellikle yanında duruyorum.
Ay, niye bakın?
Bir geri zeka çocuk erkenden gözleri bozulmuş.
Hiç de değil. Ay işte değil.
Aile gözlük takmış, bir de saçlarını.
E sizin gibi takmayıp da görmeyeceğimi, e takıp da herkesi görüyorum. <laughs>
Allah kahretsin seni, gebertirim. İkinizi birbirine katarım.
Allah'ım ya.
İki olsa iyi, üçü.
<laughs>
Yürü yıkıldı.
Set oluyorum burada.
Peki efendim.
Lütfen ciddiyetinizi muhafaza edin, bu bir yarışma.
Peki efendim.
Kudurdum kudurdum oldu.
Şimdi kudurdum, niye bilmiyorum.
Olun, siz, biz sizi böyle istiyoruz.
Çift yövmiye alacakmışım.
Bizde mi?
Siz hayır, siz yarım.
Ay niye yarım alalım?
Soyunanlar çift. Çıkar kız.
Ay, askıları şimdi düşecek, askılarını çıkarttınız çocuğun.
Çıkar çift al. Düşmez o. Ama içeriden alçıyla tutturulmuş. Bir yaptırmış, çok para vermiş, seksen sene gider dediler. Bak benim de öyledir. Ay ay ay. Ayol siz bakmayın. Yarışma devam etsin.
E balete sordunuz hadi.
Ne dedim? Balet buyur.
Evet, e, sizin ikinizin de aynı dans disiplininden geldiğiniz çok net olarak belli oluyor. Çünkü beraber nefes alıp veriyorsunuz dans ederken. O yüzden ben kendi adıma beğendim. Size de notum sekiz.
Beraber nefes alıp verdiğini mi anlıyorsun?
Teşekkürler.
Evet.
Demek gaz çıkarsalar onu da anlayacaksın.
Biz ilk... O karşıdan gözükmüyor. Sadece görsel olarak görünüyor.
Sen kokuyu alırsın.
Kokudan alır, alır, alır.
Buradan anlaşılıyor.
Hayır. Ne?
Buradan anlaşılıyor.
O anlar söyler.
Onun için mi elini böyle böyle yapıyor?
Tabii arada sırada.
Çok lafa giriyorsun. Çok kamera seni gösteriyor. O baştaki kıza
Seviyorum.
Yine aynı yere.
ayıp oluyor.
Peki.
Evet.
O kadar boyanıyor, boyanıyor, boyanıyor. Dört buçukta geliyor. Evet, çok da susmam lazım yönetmen değil mi?
Yalan.
Biraz azaltın. Ha.
Benim...
Şimdi gör bundan sonra.
Yapmayın, hiç konuşmayın.
Hayır efendim. Biraz yatmam lazım.
Yok. Huysuz bak.
Süper.
Abinler burada, arkadaşlarım burada. Sıkma kendini böyle. Üzme tatlı canını. Seviyor onlar seni.
Kilisede, kilisede dua ediyor gibi oldu.
Herkes seviyor seni.
Hayır.
Niye böyle yapıyorsun? Hiç yakışıyor mu bak sana gözlerin o gözyaşlarına değer mi yavrum? Ah, ah kıyamam bak üzdünüz.
Hayır. Hayır.
Ah. Ah canım benim kalk bak herkes izliyor şimdi yayında.
Peki.
Heh.
Daha üçüncü, ikincideyiz.
Evet.
Aa yok çabuk artık hiç konuşmuyorum.
Evet.
Çok güzeldiniz, defolun.
Sadece puanları alalım efendim arzu ederseniz.
Puanları verin. Çabuk.
Olur, olur mu öyle şey canım?
Heh.
Ne o?
Söyleyelim, ona cevabım var. Geçen hafta cimri dedi. Bakayım şimdi ona
Uuu.
Yok
cevap vereceğim.
Aa.
yok değil.
Yok, ben onu unutmadım. Dur konuşun Arkın Bey, bitti mi
Niye öyle bir şey söyledin?
Evet, benim, ben beğendim.
sizin?
Aynı disiplinden geliyorsunuz. O yüzden birbirinizi çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Görsel olarak da iyiydi. Benim notum size sekiz.
Peki bravo.
Evet, o zaman Didem Hanım'la devam edelim.
Ee, ben de çok beğendim. Yalnız Kerem'in biraz uyumsuzluk vardı arada. O yüzden birazcık kırdım. Özür diliyorum. Yedi.
Çok güzel.
Ben iki arkadaşımızı da çok yetenekli buluyorum. Çok disiplin. Vallahi sizden tane çalıyor bir de. Bacaklar on. Bacaklar on. Seyfi Bey.
Çocuklar
Seyfi Bey bacaklar on.
Huysuz efendim.
pire girdi, kaşınıyor.
O karıncadır karınca.
Ee, iki arkadaşımız da çok disiplinli, çok çalışkan, çok gözüküyor bence bu. Ee, çok beğendim koreografinizi de, sizi de. Dokuz.
Bravo.
Teşekkürler.
Ee, Uğurkan Bey.
Bak, iyiydiniz. Ne kadar iyi dans ederseniz değil mi? Ona göre puanlarınızı görüyorsunuz. Yani geçen sefer bu sana sözüm Gonca. Ee, biz bazen sen dedin ki sen dedin ki cimrilik yaptığımızı söyledin ama geçen sefer cimrilik değildi, gerçekti o.
Çok çalıştık hocam.
İşte burada arkadaşlarımın da verdikleri puanlardan gördünüz.
Haklısınız.
Dinamiktiniz. Yalnız Kerem, mimiklerini daha iyi kullanmanı tercih ederdim. Daha tiyatral olmanı tercih ederdim. Biraz orada biraz problem gördüm. Yedi veriyorum.
Yedi.
Teşekkürler.
Bravo.
Süleyman hocamıza ve ben Kerem'e çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beni çalıştırdılar. Benim için çok yeni bir danstı bu. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Toplamda otuz bir puan kazandınız. Harikulade. Evet, yeni bir